Sevgili antrenör arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni geliştirdiğimiz proje Coachface'e göstermiş olduğunuz ilgi için öncelikle teşekkür ederiz. Kısa sürede birçok üyemiz oldu. Gelen isteklerden bir tanesi drill yapma konusunda biraz zorlanıyoruz. Oradaki araçları tam anlamadık şeklindeydi. Bunun için en iyisi bir video çekmek olacağını düşündük ve oradaki araçları bu videoda biraz tanımaya çalışalım. Yeni bir drill ekleyelim. Sahalardan da gördüğünüz gibi öncelikle futbol, basketbol, çoklu drill çizebilmemiz için 6 adet saha olan perspektifli yarım saha. Voleybolda birkaç açıdan sahamız var. Ve futbolda da hem perspektif, yarım sahalar. Bu sahalardan herhangi birine tıklayarak kolayca seçimi yapıyoruz. Sahanın üzerine neler yerleştirebiliriz? Oyuncu takımında alt sekmelere baktığımız zaman şu anda en çok futbolda çok fazlasıyla adam modelimiz var. Ve burada istediğiniz modele tıklayarak saha üstüne istediğiniz kadar adam koyabilirsiniz. Burada herhangi bir sınır yok. Saha üstüne koyduğunuz her obje için büyütme ve küçültme yapabilirsiniz. Arkadaki oyuncuları daha küçük, öndeki oyuncuları daha büyük yaparsak daha perspektifli, güzel çalışmalar yapabiliriz. Oyuncu modellerimizde neler var? Kaleciler var. Arkası dönük, renkli vesaire oyuncu kartlarımız var. Peki oyunculardan başka neler var dersek, burada en çok kullandığınız materyaller var. Olmazsa olmaz topumuz. Huniler. Huniler biraz uzun olduğunu düşünüyorsunuz. Şöyle kısaltabilirsiniz de. Yer tabakları yine farklı renklerde.
Çeşitli atlama halkaları, engeller. Evet, bir tane şuraya küçük bir engel koyduk. Burada en çok kullanacağınız şeylerden bir tanesi de şu add text. Bu çok fark edilmedi. Sahaya metin yazma şansına sahipsiniz. Burası tamamen serbest yazım alanı. Bir obje için edit alanını seçerseniz, bakın şurada şu anda yazı içerisinde olduğumuz için burada yazıyı renklendirme, mesela arka planını renklendirdik. Fontu seçtik. Font size'ını biraz daha büyüttük. Seçtiğiniz alanı tabii vesaire. Yani saha içine yazı yazmayla ilgili birçok farklı özellikle altı çizgili, koyu, italik vesaire bunları yapabiliriz. Şimdi tekrar materyallere dönecek olursak burada bir alan belirleme ve onu yine edit ederek opacity yani görünürlük, saydamlık ya da ve bir objeyi arka plana gönder. Send to back. Seçersek bizim adam ön tarafa gelir. Bu saha içerisinde bir bölgenin renklendirilmesi gibi düşünebilirsiniz. Yine materyaller bölümünde daire, üçgen, line, çizgi gibi objelerle bir takım şeyler yapıyoruz. Çoklu seçim ve çoklu hareket ettirme, seçtiğiniz objeleri çıkartma veya clear all gibi özellikleri kullanabiliriz. Burada şimdi bir basketbol seçelim. Basketbolda en çok şu numaralarla iş yapmayı seviyor hocalarımız. Yine istediğiniz numaradan istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Burada bir sınır yok. Bunlar kenarda dursun şimdilik.
Ve çizgiler. Çizgilerde de en çok kullanacağımız şeylerden bir tanesi herhalde serbest çizim olacaktır. Çizginin kalınlığını biraz arttırdım. Circle, spray, pattern, line, birçok uç modeli, kalemin ucu gibi düşünürsek uç modeli spray mesela seçelim. Renk de kırmızı olsun. Şu kalınlığın deneme yanılma yoluyla size en uygun olanı bulursunuz. Şimdi sağ üstünde spray seçtiğimiz için biraz böyle dağınık gözüküyor. Tamam, mouse'la ya da iPad benzeri bir tablet veya Android reklam olmasın kullanıyorsanız parmağınızla çizerek gayet güzel şekiller oluşturabilirsiniz. Bakın. Bu da tire tire çizgi çekiyor. Vertical line dersek ne yapacak? Vertical line yapacak. Rengini yine kalınlığını her şeyini ayarlayabilirsiniz. Çiziminiz bittikten sonra Exit Free Drawing Mode derseniz tekrar bunların hepsini bir obje gibi yine büyütme, küçültme, istediğiniz yere taşıma, döndürme olaylarına sahip olursunuz. Burada hazır çizgilerimiz de var. Bir siyah çizgi, bir beyaz çizgi koyalım. Gibi. Şimdi yine sahayı temizleyelim. Bu sefer sahalardan bir perspektifli voleybol seçelim. Voleybol ve basketbol için yeterli oyuncu modelimiz şu an için yok. Ancak her geçen gün burayı zenginleştiriyoruz. Bu adamlardan birkaç tane şimdilik koyalım. Materyallerde bir voleybol topu koyalım. Ve burada bir hazır çizgilerden kullanalım bu sefer. Line'da bir beyaz topun yönünü biraz da şöyle şu tarafa atacak şekilde ayarlayalım. Yine burada da serbest çizgileri kullanmamız tabii ki mümkün.
Burada ne seçilmiş? Pencil'ı seçelim. Yine numaratörlerle yerleri çizgiden çıkmamız lazım. Çizgiyi bitirelim. Bütün objeleri hepsini istediğimiz şekilde döndürmek ve büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlamamız mümkün. Drill tasarımını bitirdiğimizi düşünüyorsak kaydetme bölümü şu en sağdaki Save. Burada antrenmanın neye hizmet etti? Çabukluk mu? Kuvvet mi? Isınma mı? Soğuma mı? Vesaire. Bunların hangisi olduğunu seçip bu antrenmanın kaç dakika olmasını tavsiye ediyorsunuz veya belirliyorsunuz. Onu yazarak 40 dakika bu idman yapılacak. Ve idmanla ilgili ayrıntılı açıklamanız varsa buradaki serbest yazım alanına yazıp Save tuşuna bastığınızda artık yeni bir drilliniz var. Drill ekleme bölümünde şurada sahalar ve oyuncu modelleri her geçen gün biraz daha fazlalaştırılacak. Buraya diğer branşlar da gelecek. Takım sporlarının tamamını yapmayı düşünüyoruz. Burada handbol gelecek, Amerikan futbolu gelecek. Hatta ülkemizde çok bilinmeyen branşlar için lacrosse'u söyleyebilirim. O sahalarda buraya gelecek. Diğer bölümler için de kullanım videosu çekmeye devam edeceğiz. Bunu help bölümüne de koyacağız. Coachface YouTube kanalına üye olursanız yeni eklenen videolardan haberdar olursunuz. Yapamadığınız ya da zorlandığınız bölümleri ya da yeni istekleri bize bildirirseniz buraya eklemekte mutluluk duyarız. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.